Hı.
Ben burada oturacağım.
Buraya mı oturacaksın? Ha, oturma yeri var burada.
Evet. Sen, sen, sen de gideceğim. Ceyda sıkılmıştı diyeceksin, tamam mı?
Ceyda sıkılmıştır. O zaman biz de oyun oynayalım Ceyda'yla. Sıkıldın mı Ceyda?
Hı hı.
Tamam, o zaman tırmanma oyunu oynayalım. Bak burada tırmanma oyunu var. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ceyda yeni bir park buldu. Yeni parkta tırmanma oyunu oynuyoruz şimdi.
Oh.
Parkur, parkur gibi değil mi Ceyda burası?
Evet.
En sonuna kadar tırmandın Ceyda.
<laughs> Bak sallanıyor.
Ah.
Yardım et.
Tamam, başardın. Olmadı. Ha, oldu, tamam. Tırmanmayı başardın Ceyda. O zaman burada seksek oyunu var.
Ne?
Seksek oyunu. Buradan başlayacak Ceyda. Gel. Buradan başlaman lazım sekseke. Arkadaşlar bu parkta seksek oyunu var. Ceyda sekseyi çok seviyor. Evet, ters atlayacaksın. Yaptın onu da. Yan atlayacaksın şimdi. Onu da yaptın. Çapraz atlayacaksın. Tamam. Bir tane daha geri. Yine çapraz. Ve son. Bitti. Çak. İşte bu.
Baba işte şimdi bana geçeceğim böyle, sonra bu buraya gideceğim.
Buradan, buradan tırman. Buradan gel.
Hayır, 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 burada, burada.
Buraya. Tamam, buradan çıkacaksın.
Ha.
Boyun, boyun yetiyor ya buradan. Gel oradan.
Baba korkuyor.
Ben seni tutarım. Başla.
Baba.
Şimdi bir elini at ona. Bir elini de ona. <laughs> Arkadaşlar Ceyda yapıyor işte. <laughs> Buradan da yoksa buna mı geçeceksin? Buna geç. Bas.
Bak.
Başardın. Gerisi sende Ceyda. Ceyda parkuru tamamladı.
Bak bak bir, bir daha, bir daha.
Ama gel buradan başlamak gerekiyor aslında.
Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Ceyda nereye kayboldu? Borunun içine girdi. Ha, tünel. Buradan başlayacaksın aslında Ceyda, değil mi?
Ne?
Buradan başlayacaksın, tünelden geçeceksin. Ondan sonra o oradan sallanarak.
Ama evet evet.
Orası parkur gibi çünkü. Şimdi buradan böyle. <laughs> Ceyda yine ikinci parkuru tamamlıyor arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlı. Yine buradan.
Baba burada beni bırak bırak. Bırak.
Tamam, bıraktım. Evet.
Baba elimle bırakacağım.
Elini mi bırakacaksın?
Evet, el, elimle bırakacağım.
Hadi şu büyük dönen kaydırağa gel bakalım.
Ne?
Ona nasıl, nereden gidiliyor? Büyük dönen kaydırağı. Orası da parkur gibi sanki.
Ne?
Burası da parkur gibi mi?
Evet.
Kaydırak çok büyük sanki.
Aa!
<laughs> Şimdi bak burada da şeyler var. Tırmanma yeri var. Merdivenli mi? Merdivenli çıkış yeri, evet.
Ben buradan çıkmak istiyorum.
Ama buradan oraya geçmek biraz zor olabilir. Başaramayabilirsin. Şuradaki merdiveninden orada bir tane parkurlu tırmanma yeri var. Evet, aralara basarak çıkabilmen lazım.
O yandı elim yandı.
Yapabilecek misin? Aa, çok sıcak.
Yandı yandı.
Yandı. Bakayım. Aa, arkadaşlar burası çok ısınmış.
Baksana ellerimiz kırmızı oldu.
Ellerimiz kırmızı oldu. Küçük kaydıraktan kay bakalım. İki tane küçük kaydırak var. Ama bak bu dalgalı olan. Den- deniz gibi.
Aa, ondan kayacağım.
Ama önce şuradan parkur yerinden tırmanman lazım.
Tamam.
Gel gel, merdivenden çık o zaman. Borunun içinden geç. Merdivenden çık, borunun içinden geç. Burası sıcak değildir.
Oh, yasladım.
Nasıl burası? <laughs>
Ha yandı.
Come on.
Yoksa böyle kayacağım.
Kay bakalım. Uuu, sıcak mı?
Da.
Aha, seksek yeri. Evet. Tek ayaktı galiba o. Bak bu tek ayak. Tek ayak yapman lazım. Hı. Bu yuvarlak olanlar tek ayak. İkili ayak. Şuradaki çok güzeldi, gel. Çiçekli olan var ya. Çiçekli olan zıplama yerine gel gidelim. Evet bu. Evet. İki ayak. Ters ayak. Çapraz. Yan. Ters ayak. Düz ayak. Şuna bak şuna. Şu aynı sayı sekseyi. bir, iki, üç, dört, beş çiçekli. Hoppa. <laughs> Hadi şu büyük dönemden bir kere daha kay. Büyük dönem var ya.
Of ya çok yandım. Sıcak. Ne?
Akşamüstü gelelim. Ama o zaman Luna Park'a gideceğiz değil mi bugün?
Evet. Bugün Luna Park'a gideceğiz.
Hı. Nelere binecektin Luna Park'ta?
Ee,
Hangileri vardı?
elma kurdu.
Tamam.
Dönme dolap.
Dönme dolap. Çarp, çarpışan arabalar.
Çarpışan araba.
Bir de var mıydı başka?
Ha, Hem hem böyle gidiyordu ya. O.
Tamam o şey elma kurdu o.
Aa evet. Yeah.
Ama annen korkuyordu değil mi dönme dolapta?
Evet. O, o zaman ona bindirmeyeceğiz değil mi?
Evet, onu o zaman çarpışan arabalara bindirebiliriz.
Evet. Orası çok sıcak. Hadi başka parka gidelim.
Başka parka mı gidelim?
Evet. Orada bir dur çekelim.
Bir kere daha şu büyük kaydıraktan kay gidelim hadi. Ama tünelden geçeceksin. Nereden çıkacaksın? He? Buradan mı? Kestirme yol buldu arkadaşlar Ceyda. Kestirmeden tünele.
Oo.
Oo, çadır gibi değil mi?
Evet ama orası da çok...
Bizim çadırı kuracağız ya. Bizim çadırda çok sıcak olur mu acaba? Olabilir mi?
Hı hı.
Hadi kay da motora binelim sonra.
Kaymak istemiyorum.
Kaymayacaksın mı? O zaman gidelim hadi.
Şu an çok sıcak. Başka parka gidelim, orada video çekelim.
Arkadaşlar bu parkı beğenmedi Ceyda, sıcak diyor. Başka parka gidelim diyor.
Sıcak burası.
O zaman bu videodan bu kadar. Başka videolarda
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın diyor Ceyda. Bir de like atmayı unutmayın.
Bir de babanın videolarına like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Şimdi motora binip gidiyoruz.
Evet. Baba.
Hangi hangi parka gideceğiz?
Yeni parkı işte.
Tamam, biraz hızlı gidelim de motorla serinleyelim.
Evet.
Bugün çok sıcak arkadaşlar. O yüzden gölgede biraz oturuyoruz. Sonra motorla hızlı hızlı gideceğiz.
Hadi gel. Hayır.